Merkez Yayınları birinci deneme Fen Bilimleri sekizinci soruyla çözümlerimize başlayalım. Yukarıda verilen bileşiklerle ilgili yargılardan hangileri yanlıştır denilmiş. Bir numarada ise tümünde hidrojen ve oksijen elementi bulunur deniliyor. O zaman ifadelerimizin formüllerini bir yazalım. N A C O üç olarak şöyle yazacağız. Sodyum bikarbonat, kireç taşı denilen ifade kalsiyum karbonat, sonrasında sirke asiti C H üç C O H denilen ifade, son olarak etil alkolde C iki H beş O H denilen yapıdır. Tümünde hidrojen ve oksijen elementi bulunur dediği için bakıyorum. Hidrojen, oksijen, oksijen var, hidrojen yok. Dolayısıyla buradaki ifadem gitti arkadaşlar. Devamında gene hidrojen ve oksijeni görebiliyoruz. Hemen ikinci öncülüme bakayım. Formüllerindeki atom sayıları arasındaki ilişki T büyüktür Z, X, Y arasındadır demiş. Hemen ifadenin atom sayılarını saymaya çalışalım. Sodyum, hidrojen, bir de burada karbon var. üç, üç tane oksijen, burası altı geldi. Kalsiyum, karbon, üç tane de buradan beş oldu. Devamında C H üç dörttür. Şurada da dört tane var, yani sekiz oldu. Bu ifademizin şurası yedi, iki de buradan geldi, dokuz geldi. Demek ki en büyük arkadaşlar burada T'ymiş. Devamında Z oldu. Aşağıdaki gibi geliyor. Şöyle bakalım, X geldi ve son olarak da Y geldi. Evet, bu öncülümüz doğru çıktı. Hemen devam edelim o zaman arkadaşlar. Z ve T bileşiklerindeki tüm elementlerin türleri aynıdır demiş. Hemen bakalım. Z ve T'den bahsetmişti şurada. İfademiz C H üç C O. Dolayısıyla karbon, hidrojen ve oksijen var. C iki H beş O H, karbon, hidrojen ve oksijen var. Evet, bu türler birbirinin aynısı geldi. iki üç doğru, yanlışı sorduğu için yalnız bir Adana çıktı. dokuzuncu sorumuzda periyodik tabloda yerleri verilen elementler için bilgiler verildiğine göre bu elementler aşağıdakilerden hangisinde verildiği gibi olabilir denilmiş. Böyle bir soru gördüğümde genelde periyodik tablodaki elementleri bir tanımaya çalışıyorum. Öncelikle burası helyum olduğunu biliyorum. Bu bir soy gazdır. Devamında yedi A grubuna denk geldi. Halojen sınıfında bulunacak. Burası arkadaşlar yarı metaller sınıfına ait. Bu ifade ise geçiş metalleri olarak adlandırabiliriz. Şöyle geçiş metalini yazdım. X ifadesini okuyorum öncelikle. Hiçbir şart altında başka bir element atomu ile bileşik oluşturamaz. Soy gazlara ait bir özelliktir. O zaman demek ki X dediğimiz ifade dört olacak. Şöyle yanına dördünü yazalım. Devamında iki atomlu molekülleri halinde bulunan bir elementtir demiş. Doğada tek başına gezmeyi sevmediğinden bahsediyor. Dolayısıyla bu ifademizde arkadaşlar halojen sınıfa ait olacak. Ametaller genellikle doğada tek başına gezmeyi sevmezler. Çünkü o yüzden geldim buraya da üçü yazdım. Bileşiklerinde farklı pozitif değerler alabiliyorsa geçiş metallerinde gördüğümüz olaylardan birisidir. Dolayısıyla buraya geldim iki yazdım. Son olarak kimyasal özellikleri bakımından ametallere, fiziksel özellikleri bakımından metallere benziyor. Yarı metaller için kullandığımız bir ifadedir. Dolayısıyla bu da bir numara ait gelecek. Cevaba baktığımızda ise C seçeneğinde göreceğiz arkadaşlar. bir numaraya T'yi yazmıştık. Devamında iki numarada Z var.
üç numaraya geldiğimizde Y oldu. Son olarak da dört numarada X oldu. Cevap da C seçeneği oldu. onuncu sorumuza geçelim. Yukarıda üç farklı molekülün Lewis gösterimi verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur denilmiş. Hemen bir numaraya bakalım. X ve Y moleküllerinde kısmi pozitif ve kısmi negatif yük dağılımları dengelidir demiş. Bir ifade dengeli olabilmesi için sağ tarafla sol taraf birbirine eşit, yukarısıyla aşağısı birbirine eşit. Yani molekül hiçbir tarafa doğru kutuplanamayacak, orta noktada kalacak, eş kutuplu, kısacası apolar molekülü olarak karşımıza çıkacak. Hemen ifademize bakalım. Sol tarafıyla sağ tarafı simetrik duruyor, yani dengede apolar bir moleküldür. Y tarafına baktığımızda ise B H üç apolardır arkadaşlar. Bunun merkez atomuna bakarak da bulabiliriz. Merkez atomda ortaklanmamış elektron çifti bulunuyorsa onlar polar oluyordu. Dolayısıyla bunda bulunmadığı için bütün noktalar bağlanmaya karıştığından bu ifademiz apolardır. Ya da şöyle de söyleyebiliriz arkadaşlar. Mercedes sembolüne benzetiyorsanız bu ifadelerin kenarlarında da aynı elementler varsa apolar gelecektir. Bunu da tekrardan gösterelim. Yan tarafa geldiğimizde ise dikkat ediyorsanız ortadaki merkez atomun üzerine iki tane nokta kalmış. Bu ifademizi de hazır bulmuşken yazalım. Polar bir karaktere sahiptir. Yani dengeli değildir. Eksi noktaya doğru kutuplanmaları sağlayacaktır diyeceğiz. Bu ifademizi pardon doğru olarak işaretleyelim. X ve Z moleküllerinde bağlayıcı elektron sayıları eşittir. Hemen bakalım, X ve Z'den bahsediyor. Şunları silmem gerekecek. X'te bağlayıcı olan elektron sayısı iki, dört, altı, sekiz, on tane var. Devamında Z'ye baktığımda iki, dört, altı tane var arkadaşlar. Diğerleri bağlanmayla işi yok. Florun üzerinde bulunuyor. Onların zaten hiçbir işi yok. Azot da burada bağlanmaya katılmayan olarak bulunacaktır. Dolayısıyla bunların sayısı eşit olmadı. on elektronla altı elektron geldi. Burası gitti. Y ve Z moleküllerinde merkez atomlar pozitif yüklüdür demiş. Bunu nasıl bulacağız? Elektronegatifliğine bakarak bulmamız gerekiyor. Hemen Y ve Z'yi şöyle silelim ve ifadelerimizi yazmaya çalışalım. Öncelikle hidrojen birinci periyodun birinci elementi olduğu için en üst tabakada arkadaşlar. Bor ikinci periyot elementi. Dolayısıyla hidrojenin bir kere elektronegatifliği daha yüksektir. O zaman elektronegatiflik üzerine elektron çekme yeteneği ise kısmi negatif burası olurken bor burada kısmi pozitif yüklüğe sahip olacaktır. Florla azotu kıyaslamak istediğimizde ise şunu söyleyeceğiz. Şuradan gösterebiliriz. Azot yedidir. Açarsam iki beştir. Devamında flor dokuzdur. Açarsam iki yedidir. Demek ki flor daha sağda. Elektronegatiflik olarak yukarı ve sağ tarafa doğru giderseniz artıyordu. O zaman flor burada kısmi negatif olacak. Demek ki azot da burada kısmi pozitif oldu. Ortadaki atomlar merkez atomları kısmi pozitiflidir dedi. Evet, bu ifadem doğru. bir üç doğru, Denizli geldi. Gelelim şimdi on birinci sorumuza. X dört ve Y iki elementleri arasında gerçekleşen tepkime ile ilgili deney sonuçları aşağıda verilmiş. Her iki deney sonucunda da sıfır virgül dört mol, pardon şöyle kalemi alayım, Z bileşiği elde edildiğine göre oluşan Z bileşiği ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur denilmiş.
Öncelikle bir tepkimemizi yazalım. X dört ile şöyle yazayım. Y ikiyi kullanmışlar. Z diye bir bileşik ortaya çıkıyormuş. Harcanmalarına bakalım arkadaşlar. Başlangıçta sıfır nokta beş mol X dört almışlar. Ellerinde sıfır nokta dört mol kalmış. Demek ki sıfır nokta beş aldınız, sıfır nokta dört elinizde kaldıysa aradaki fark sıfır nokta bir kadar harcamışsınızdır. Onu bir yazalım. Çünkü bir tepkime harcananlara göre yazılır. Devam ediyorum. İkinci Y ikiye baktığımda sıfır nokta altı alınmış. Ellerinde hiç kalmamış arkadaşlar. Demek ki sıfır nokta altının tamamını harcamışlar. O zaman bunu da buraya yerleştirdim. İsterseniz ikinci deneyde de bu ifadeyi kontrol edebiliriz. Başlangıçta sıfır nokta bir aldı. Ellerinde hiç kalmamış. sıfır nokta biri demek ki harcadılar. sıfır nokta sekiz aldılar Y ikiden. Bu ifadeden ellerinde sıfır nokta iki kaldığına göre sıfır nokta altı harcamışlar. Demek ki doğru deneyi yapıyoruz. İfadeye bakalım. Öncelikle dört tane x'imiz vardı. sıfır nokta bir ile çarparsam bunun içinde sıfır nokta dört x olması lazım. sıfır nokta altı çarpı iki dersem bir nokta iki de y olması gerekiyor. Z dediğimiz bileşikte. Şimdi Z'yi ortadan kaldırayım. Bileşiğimizde öncelikle X ve Y elementleri var ve bileşiğimizin de soruda dikkat ediyorsanız sıfır nokta dört mol olarak verilmiş. Hemen geleceğim buraya sıfır nokta dördünü yazacağım. Demek ki X'in sıfır nokta dört olabilmesi için zaten burası sıfır nokta dört ise X'in altında bir olması gerekecektir ki çarpınca sıfır nokta dört X gelsin. Devamında Y'miz bir nokta iki gelebilmesi için sıfır nokta dört ile üçü çarparsak bu olabilir. O zaman Z bileşiğini bulduk. X Y üçtür diyebiliriz. Birinci öncülümüz doğru geldi. Molekülü kovalent bağlıdır demiş. Hocam bunu anlayabilir miyiz? Evet, anlayabiliriz arkadaşlar. Nereden anlayacağız? Bir kere X dört ve Y iki olarak verilmiş. Yani hocam arkadaşlar elementler birbirine bağlanmış. Ben biliyorum ki metaller metallere bağlanamaz. Ametal ametale bağlanabilir. X dört tane X'e bağlandığına göre Y de iki tane Y'ye bağlandığına göre ametaldir. Yani hocam ametal, ametal kovalent bağlıdır zaten arkadaşlar. Bunları defalarca söylemiştik. Molekülü üç atomludur demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Çünkü molekülde arkadaşlar iki tane atom kullandık. Girmeyen element çıkamaz. Dolayısıyla bu ifademiz iki atomlu olacak. bir iki doğru geldi. Cevabımız C seçeneği çıktı. Gelelim şimdi on ikinci sorumuza. Saf X, Y, Z sıvılarının oda şartlarındaki denge buhar basınçları verilmiştir. Buna göre yargılardan hangileri yanlıştır denilmiş. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılıydı. Hemen bu grafik üzerinden yorumlarımızı bir yapalım. Öncelikle en yüksek buhar basıncını üç yüz elli olarak burada görüyorum. Buhar basıncı yüksekse kaynama noktası en düşük olan ifademiz budur arkadaşlar. Demek ki kaynama noktası en yüksek olan da burada X'in gelmesi gerekiyor. Hemen yorumlarımıza bakalım. En uçucu olan Z'dir. Evet, Z en uçucu olmuş, ortamı terk etmiş, buhara dönüşmüş. Dolayısıyla da üç yüz elli buhar basıncını yapmış. Bu ifademiz doğrudur. İkinci yargıma Geldiğimde ise sıvı sıvı çekimi en büyük olan X'tir demiş. X'e baktığımda kaynama noktası arkadaşlar içlerinde en yüksekti. Aman diyeyim yanlış yapmayın, bu buhar basıncı. Az buhar çıkardığına göre kaynama noktası çok yüksekti. Kaynama noktasının yüksek olmasının sebebi tanecikler arasındaki çekim kuvvetidir. Birbirini salmadığı için ortamı terk edemiyordur. Dolayısıyla kaynama noktası da en büyük o geliyordur. Doğru. Aynı şartlarda kaynama noktası en büyük olanı az önce gösterdim arkadaşlar. X olması lazım. Z içlerinde kaynama noktası en düşük olandı. Hangisi yanlıştır dediği için yalnız üç Bursa geldi. Şekildeki birinci kapta yüzde altmışlık iki yüz gram çözelti, ikinci kapta ise yüzde kırklık üç yüz gram sodyum hidroksit sulu çözeltisi bulunuyor. Buna göre bu iki çözelti için ifadelerden hangisi doğrudur? Ben genelde böyle bir işlem gördüğümde hemen içindeki tuzu ve suyu buluyordum. Burada baz kullandığı için bazı ve suyu ayrı ayrı yapacağım arkadaşlar. Öncelikle birinci kabımıza baktığımızda iki yüz gramlık çözeltinin yüzde altmışı demişti. Dolayısıyla sıfırlar birbirini götürsün. iki kere altmıştan yüz yirmi içerisinde N A O H var. Geriye kalan sekseni de su olarak çıkıyor. Hemen ikinci yapıma geçiyorum. üç yüz gram çözeltimizin yüzde kırkı denilmişti. Dolayısıyla bunlar birbirini götürdüğünde yüz yirmi gramı N A O H olarak karşımıza çıkarken devamında arkadaşlar yüz seksen gramı tekrardan su olarak çıkıyor. Kütlece dediği için gram demekte fayda vardır. Bakalım şimdi. Çözeltilerin yoğunlukları eşittir demiş. Yoğunluklar birbirine eşit gelmeyecek. Çünkü yüz yirmi gram N A O H kullanmış. İkisinde de seksen gram su, yüz seksen su. Bir kere buradaki suyun miktarı fazla olduğu için buranın seyrek olduğunu söyleyebilirim. Bu ifadem arkadaşlar daha az suyla hazırlandığı için derişik denilmesi gerekiyor. Yoğunlukları eşit değil. Bir numaranın daha büyük olması gerekecek. Çözünen madde miktarları arasındaki ilişki bir eşittir ikidir demiş. Bu ifadem doğru. Sodyum hidroksit ikisinde de yüz yirmi gram çözündüğü için cevabımız Bursa geldi. Devam edelim. Birinci çözelti ikinci çözeltiden daha seyrektir demiş. Hayır, derişikti, bu ifadem gitti. Donmaya başlama sıcaklıkları arasındaki ilişki denildiğinde dikkat etmemiz gerekecek arkadaşlar. Kime daha çok baz koyduysak bu donma noktasını o kadar aşağıya düşürecektir. Dolayısıyla biz burada hangi birinci kaba bir diyelim. Bir numaranın donma noktası çok aşağıya düşecek. iki numara daha yukarıda kalacak. Donma sıralaması yapılırken en büyük hata şudur. Hangisi büyüktür denildiği için iki büyüktür bir gelmesi lazım. Örneğin arkadaşlar burası sıfır olsaydı burası eksi on, burası eksi yirmi diye sallarsak bu değerleri eksi onun daha büyük olduğunu, yani iki numaranın daha büyük olduğunu söylüyorduk. O yüzden donmaya başlama sıcaklıkları arasında bir ilişki kuruyorsak iki büyüktür bir olması lazım. Bu ifademiz yanlış. Kaynamaları sırasında buhar basınçları arasındaki ilişkiyi soruyorsa kaynamaya bakabiliriz. Öncelikle birinci ifademizin daha derişik olduğunu söylemiştik. Kaynama ile ilgili de şunları yazabiliriz. Kaynama noktası kim derişikse daha yukarı çıkarır. O zaman bir numara daha derişikse daha yukarı çıktı. iki numara daha seyrekse daha altta kaldı. Kaynama ile buhar basıncı ters orantılı olduğu için kaynama noktası yüksek olan birim buhar basıncı çok düşük olması lazım. Burada bir büyüktür iki dediği için burası da gitti. Çok güzel hazırlanmış soru arkadaşlar. Cevabımız tekrardan Bursa oldu. Yukarıdaki şekil H iki S O dört ile N A O H çözeltilerinin Fenolftalein indikatörü kullanılarak yapılan titrasyonunu göstermektedir. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Öncelikle H iki S O dört dediğimiz zaçı kuvvetli bir asittir arkadaşlar. Suya saldığı hidrojen sayısı olarak da iki H artı sayılacak. Devamda N A O H kuvvetli bir bazdır. Sud kostik olarak bahsedilir. Suya saldığı iyon sayısı olarak da O H eksi bir tane olacaktır. Erlenmeyer'in içerisinde fenolftalein olduğu gözleniyor. Bu fenolftalein indikatörüne de baktığımızda ise şunu söyleyebiliriz. Asidik ortamda renksiz, yukarıdaki ifadeler eklenmeye başladıkça pembe rengini yavaş yavaş oluşturacaktır arkadaşlar. Bilgilerimiz hazırsa soruyu çözebiliriz. Zamanla Erlenmeyer'deki çözeltinin pH değeri azalır demiş. İfadeyi yazmıştık. Asitler sıfır yedi on dört aralığının ilk aralığına denk gelirken bazlar ikinci aralığa denk geliyordu. Asidin üzerine baz koyduğumuz için yukarıdan baziklik değeri gelecek. Yani pH'ımız on dörde doğru kaymaya başlayacak. O zaman pH değeri azalır demiş. Yanlış arkadaşlar, pH değeri artar olması gerekiyordu. Nötralleşme tamamlandığında Erlenmeyer'deki çözeltinin rengi değişir demiş. Evet, renksiz de yukarıdan baz ilavesiyle fenolftalein nötralleşmeyi sağladığında pembe rengini göstermeye başlayacaktır. Burası doğru. N A O H eklendikçe Erlenmeyer'deki H artı iyon sayısı azalır. Evet, asitlerimize karşılık bazlar bir araya geldikçe, yani O H eksi bir araya geldikçe arkadaşlar nötralleşecektir. Bu işlem sonucunda da H iki O oluşacaktır. Yani su çıkacaktır. Dolayısıyla yavaş yavaş H artı sayısı azalırken tam nötralleşmede bunlar artık bitecektir. Suya dönüşmüş olacaktır diyebiliriz. Fazla baz koyarsak ortam artık bazik olacaktır diyeceğiz. Demek ki işlem sonucumuzda bu da doğru olacak. iki üç doğru cevabımız Denizli gelecek. Sizler de biyoloji testine geçeceksiniz.